Ailesiyle Almanya'nın Ludwigshafen kentinde yaşayan on altı yaşındaki dokuzuncu sınıf öğrencisi Nisa Yurt'tan sekiz Nisan'dan beri haber alınamıyor. Genç kızın ailesi seslerini A Haber'de duyurdu. Özel haberimizi getireceğiz ekranlarınıza şimdi.
Nisa ne olursun çık gel. Nisa bir tanem bak. Ne olursun annem çok perişanız, çık gel bak. Beş gün oldu sesini duymadım. Beş gün oldu Nisa, ne olursun çık.
Çocuğu kaybolan bir annenin feryadı. Nisa henüz on altı yaşında. Ailesiyle birlikte Almanya'da yaşıyordu. Herhangi bir gün gibi başlayıp ailesi için kabusa dönen sekiz Nisan sabahına kadar normal bir hayatı vardı.
sekiz Nisan sabahı okula gidiyorum diye evden çıkan Nisa bir daha eve dönmedi. Ailesi kızlarının sosyal medyadan tanıştığı kişilerce kandırıldığını ve kaçırıldığını düşünüyor. Aile kızlarının bir an önce bulunmasını istiyor.
Nisa'nın ailesi sosyal medyada tanıştığı kişilerle iletişime geçtikten sonra tavırlarındaki değişimi fark etti. Yine de sakin bir aile hayatı yaşayan genç kızlarının evi terk edeceği akıllarına gelmemişti.
Biz kesinlikle kızımızın evi terk edeceğini ihtimal vermiyorduk. Ama son bir senedir bu sosyal medyada sık sık telefonda hep konuşmada ya o odadan bu odaya geçip de hep konuşuyordu yani. Girdiği sayfaları şimdi sonradan öğrendik. Çok böyle bazı aşırı grupların sayfalarına girmiş.
Nisa kaçtı mı yoksa kaçırıldı mı bilinmiyor. Ailesi genç kızın evden okul gezisine gideceğini söyleyerek çıktığında kaçmak için hazırlıksız gittiğini söylüyor. Aile alıkonulduğu ihtimalinin üzerinde de duruyor. Kayboluşunun ardından geçen günlere rağmen Alman polisi Yurt ailesine bilgi vermiyor.
Telefonları verdik, telefon dokümanlarını, numaraları hepsini verdik ama beşinci gün oldu yani herhangi bir şey yok. Yani biz bir polis tarafından kameralar incelendi mi, biliniyor mu, yani nereye gitmiş olabilir hiçbir bilgi alamıyoruz.
Acılı aile kayıp kızlarının bulunması için yardım bekliyor.
Allah rızası için ne olursunuz. Ne olursunuz, ben sizi çok seviyorum. Benim kızıma yardım edin, bize yardım edin. Ne olursunuz, kimsemiz yok. Gurbette ailemiz bile yok ya. Ne olursunuz bize yardım edin. Siz herkese yardım ediyorsunuz. Ne olursunuz bize de edin.